O kimsenin gözünü kapatmış, karşısındaki ve etrafındaki insanları analiz etmekten, hallerini anlamaktan uzak. Onlar, o kimsenin kafası karışık, kalbi kararık, dili bulanık. Ve ortalığı ne yapıyor? Ateşe veriyor. Onun işi çarpışık. Böyle işleri, o tip insanların işleri de çarpışık olur. Allah muhafaza eylesin. Onların böyle kendilerine hakim değildir. Kendilerinin üzerinde doğruyu ve düzgünlüğü oluşturamazlar. Ama onlar normalde ortalığı ateşe verirler. İşte en yakınındaki sufi kardeşlerini dilleriyle rencide ederler. Konuşmalarıyla kırarlar. Konuşmalarıyla incitirler. Eşlerini, çocuklarını dilleriyle, konuşmalarıyla incitirler. Kırarlar ortalığı. Onlar zalimdir. Bir kimse diliyle eşini, çocuklarını, karısını, kocasını, annesini, babasını, derviş kardeşlerini, etrafı kırıyorsa, fatıyorsa, onları bu noktada eziyorsa, üzüyorsa zalimdir o. Bakın zalimdir. Ve onlar karşısındakini görmez. Gözünü kapatmış. O söylediği sözlerle ailesini, derviş kardeşlerini, toplumu ifsad ediyor. Bu ailenin içerisinde eşler olabilir, çocuklar olabilir, derviş kardeşler olabilir, dervişlerin birbirlerine karşı davranışları olabilir. Ateşe veriyor ortalığı. Ortalığı kırıp döküyorlar.